Merhabalar, ben Profesör Doktor Zafer Yazici. Bugün bana göre pandemi, kimilerine göre global epidemi olarak tanımlanan H I V virüsünün neden olduğu AIDS epidemisinden bahsedeceğim. H I V bir retrovirüstür. E, açılımı Türkçe olarak insan bağışıklık sistemi yetmezlik virüsü olarak bilinir. Kan yoluyla, e, cinsel temas yoluyla e, rahatlıkla bulaşabilir. H I V enfekte ettiği kişilerin tüm vücut dokularına yerleşebilir ama e, virüs özellikle immün sistem ve immün sistem hücrelerini hedef alır. Özellikle C D dört T lenfositlerini tahrip eder. Buna bağlı olarak da e, normalde rahatlıkla tedavi edilebilen çeşitli bakteriyel, paraziter ve viral enfeksiyonlar öldürücü hale gelebilirler. Bunun en büyük sebeplerinden nedeni, nedeni ise virüs kaynaklı şekillenen, e, immün yetmezliktir. Buna, e, kazanılmış immün yetmezlik sendromu adı verilir ki kısacası AIDS olarak bilinir. Yani H I V neden, AIDS sonuçtur. Epideminin başlangıç tarihi bin dokuz yüz seksen bir'dir. bin dokuz yüz elli dokuz yılından bu yana, e, immün yetmezliklerle ilgili veriler mevcuttur. Ama resmi olarak beş Haziran bin dokuz yüz seksen bir yılında Amerika Birleşik Devletleri'nde immün yetmezlikle ilgili bir epidemi başlamıştır. İlk isimlendirilmesi bin dokuz yüz seksen iki yılında, e, Güney Kali-, Ka-, e, Kaledonya'da görülen, e, pardon, Güney Kaliforniya'da görülen, e, eşcinseller arasında ortaya çıkan, e, immün yetmezliktir. E, buna bağlı olarak GRID olarak isimlendirilmiştir. Yani Gay Related Immunodeficiency. Aynı sene içinde isim tekrar değiştirilmiş, kazanılmış immün yetmezlik sendromu haline gelmiştir. Yani kısaca AIDS olarak tanımlanmıştır. Virüs bin dokuz yüz seksen altı yılında H I V olarak isimlendirilmiştir. kırk bir yıldır devam etmektedir. Rakamlar korkunçtur. Bu kırk bir yıllık süre zarfında seksen dört milyon iki yüz bin kişiyi virüs enfekte etmiştir. Bu, e, seksen dört milyon kişiden yaklaşık kırk milyon yüz bin kişi hayatını kaybetmiştir. Yani virüsle enfekte olan her iki kişiden biri ölmüştür. Yaklaşık yüzde kırk yedi kırk sekiz civarında bir C F R, yani Case Fatality Ratio, yani vaka ölüm oranı mevcuttur ki bu oldukça büyük bir, e, rakamdır. E, şu an itibariyle, e, bu rakamlara ek olarak şunu verebilirim. iki bin yirmi bir yılında Dünya Sağlık Örgütü'nün açıkladığı verilere göre yaklaşık, e, otuz sekiz buçuk milyon kişi H I V pozitif olarak yaşamaktadır.
Yine iki bin yirmi bir yılında bir buçuk milyon kişi virüsle yeni olarak enfekte olmuştur. Yine iki bin yirmi bir yılı içinde altı yüz elli bin kişi bu, e, virüsün neden olduğu AIDS'ten hayatını kaybetmiştir. Buna ek olarak, e, otuz sekiz buçuk milyon kişinin yaklaşık üçte ikisi Afrika'da yaşamaktadır. Afrika'da her, e, yirmi beş kişiden biri H I V pozitiftir. Yani her yirmi beş yetişkinden biri H I V pozitiftir. Ülkemizde bin dokuz yüz seksen beş yılından beri bilinmektedir. bin dokuz yüz seksen beş yılından günümüze kadar ülkemizde otuz binden fazla H I V pozitifliği bildirilmiştir. Bu, e, H I V pozitifliklerinden yaklaşık iki bin seksen iki bin doksan civarı, e, AIDS'e dönüşmüştür. Bu da bize şunu göstermektedir. Her H I V pozitif AIDS değildir. E, bunun en büyük sebeplerinden bir tanesi bin dokuz yüz doksanlı yıllardan itibaren geliştirilmeye başlanan, e, antiviral ilaçlardır. Biz bunları, e, antiretroviral ilaçlar olarak isimlendiriyoruz. Bu ilaçlar H I V ile mücadelede, H I V tedavisinde, e, büyük katkılar sağlamıştır. Bu sayede, e, bu ilaçlar sayesinde virüs immün sistem hücrelerini kolaylıkla tahrip edemez hale gelmiştir. Kişilerin, e, hayat süreleri uzamış, yaşam konforları artmıştır. E, Dünya Sağlık Örgütü, e, bir proje geliştirmiştir. Bu proje esnasında ya, e, yapılan bir projeksiyonda önümüzdeki on yıl içinde yaklaşık yedi milyon yedi yüz bin kişinin H I V nedenli AIDS'ten hayatını kaybedeceği düşünülmektedir. Bu nedenle iki bin otuz bir yılına kadar bu hastalığın eradike edilmesi ve minimal, e, vaka sayısına düşürülmesi hedeflenmektedir. Bunu nasıl yapacaktır? Bu da merak konusudur. Çünkü, e, özellikle hastaların büyük bir çoğunluğunun Afrika'da bulunması, Afrika'nın bulunduğu sosyoekonomik durumlar hastalığın tedavisinde çok etkili olan antiviral ilaçlara ulaşmada sıkıntı yaratmaktadır. Yapılan, e, istatistikler, e, özellikle her on, e, AIDS hastasından, e, ve H I V pozitif hastadan sadece altısının bu ilaçlara ulaşabildiğini göstermektedir ve bunların büyük bir çoğunluğu gelişmiş ülkelerde yer almaktadır. E, benim açımdan pandemidir ama, e, birçok otorite tarafından, e, global epidemi, dünyanın en büyük salgını olarak tanımlanmaktadır. En büyük ve en uzun süren salgını olarak tanımlanmaktadır. Epidemi denmesinin en büyük sebeplerinden bir tanesi gelişmiş ülkelerin, e, geliştirdikleri antiretroviral ilaçları kullanarak bu hastalığı minimize etmelerinden kaynaklanmaktadır. Zaten bir e, pandeminin epidemiye dönmesindeki en büyük e, nedenlerden bir tanesi de gelişmiş ülkelerde e, bu hastalığın e, ya da bir hastalığın minimize edilmesinden kaynaklanmaktadır. E, Covid on dokuzda da yaşanacak olay budur. Bu kavramı net olarak göreceksiniz. Covid on dokuz vakalarının sayısı gelişmiş ülkelerde azaldıkça e, pandeminin seyri önce global epidemiye, daha sonra epidemiye dönecektir. E, beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olursanız, e, video içeriklerini seyreder ve beğenirseniz e, sevinirim. Kalın sağlıcakla.